Hoş geldiniz kardeşlerim, kardeşlerim, iyi günlerim, esenlikler, esen olsun, esen ol. Yüreğimdesiniz kardeşlerim, kardeşlerim. Kardeşlerim yine hiciv, taşlama programı, Çürük Elmalar serisi. İşte arkadaşlar bu yolu açan İsmet İnönü'ydü. Celal Bayar'dı. Da oradan başladık arkadaşlar. Sonra e, dedik ki ülkede Fuat Doğulu'nun seçilmesi, C I A'nın kurulması, Fuat Doğulu'nun Türkiye temsilcisi olması. Ve içeride oluşacak değişik değişik kolların kolların başına geçecek insanlar arkadaşlar. Burada üç tane sektör vardı arkadaşlar. Hoşet, Hikmet dinleyin ha. Yapay zeka, Cafer, Cafer. Cafer şey yaptı, şey getirir. La yedi defa olur mu ya? Eski bir türküdür arkadaşlar. Cafer şey yaptı, şey getirdi yani. Sen de öyle. Tosun Yanis, Tosun Yanis, Tosun Yanis ondan takımdandır. Şimdi arkadaşlar, içeride kurulacak olan bir arkadaşlar, basın, basının başına birisi getirecektir. Sanat dünyasının başına bir tanesi getirecektir. Ve sinema dünyasının başına birisi getirecektir. Amaç burada orada yazılan senaryoyu içeride oynatmaktır. Oynatmaktır. Ya sanat dünyasının başına Fahrettin Aslan getirir arkadaşlar. Ee, basın dünyasının başına Simaviler getirilir. Sinema dünyası, sinema sektörünün başına da İnanoğlu. İnanoğlu onlar gelir. Ve kim ne yaparsa yapsın hep senaryo Amerika'dan yönetir arkadaşlar. Dedi ki içeride herkese bir rol verilmiştir. Rol verilmiştir. Şudur, insanlar yozlaşacak. Yozlaşacak nokta. Her konuda. Yozlaşacak. Çünkü dedi ki arkadaşlar, adamların Türklüğe karşı, Atatürk'e karşı, Cumhuriyet'e karşı çok bir düşmanı vardır Amerika'nın. Amerika'nın. Hala bin dokuz yüz yirmi yedi yılında bakın o senat, Amerikan Senatosu Türkiye Cumhuriyeti'ni tanımamıştır arkadaşlar. Tanımamıştır. İşte ellilerden sonra, altmışlardan sonra seçilen gruplar vardı içeride. Amaç dedi ki her taraftan girmişlerdir. Dedi ki kimisi sağcı, kimisi solcu, kimisi e, dinci, kimisi liboş, kimisi komünist, komünist, kimisi hümanist, kimi faşist. Hepsini daha sözde yerleştirdiler. Dedi ki bunun yanında sanat dünyası, basın dünyası, sinema dünyası. Çünkü bunlar hepsi arkadaşlar insanları etkilemek için yani, etkilemek için kurulmuştur. İnsanları basit şeylerle beyinlerini yıkamak. Dedik ya normal olan şeyleri bak anormal göstermek, anormal olan şeyleri normal gösteren tipler. Hepsi, hepsi. Tuhaf tuhaf şeyler. Çünkü o arada bunlar artık bırakın e, ayı uzaya gidiyor. Uzayın değişik noktalarına gidiyor. Değişik gezegenlere gidiyor. Ama biz hala saçma sapan şeylerle insanlarımızı oyaladık yani. Oyaladık. İnsanlarımızın dedik ki arkadaşlar maalesef Çok şey unutmasına sebep oldu bunlar. Dedik ya bunun yanında tabii sanat dünyası içinde dedik işte bu tuhaf tuhaf televizyon programları, televizyona çıktıktan, çıktıktan sonra derbeder, arabesk kültürü, çöküntü tamamen çöktü. O zaman halk ozanlarına çok büyük zulmettiler. Çünkü halk ozanları bizim ansiklopedimizdir. Türk'ün Turan'ın arkadaşlar, insanların. Bunlara çok büyük, büyük zulmettiler. Ama saçma sapan programlara, saçma sapan sanatçılara yol açtılar. Dedik ya insanların derbeder olmasını istediler ve insanların geldiği nokta bugün budur. Bugün budur. Amaç buydu arkadaşlar. Amaç buydu işte. Sanat dünyası dedik işte. Sanat dünyası, medya dünyası. Diyelim medya. Basın dünyası o zaman arkadaşlar. Basın dünyası. Sinema sektörü. Ya görün arkadaşlar çünkü dedik ya emperyalizm öyle bir şeydir ki her tarafa yerleştirir adam. Adamlar öyle bir oyun kurar ki hepsi matematikçidir ya, matematikçidir ya. Neyin nereye, sonucun nereye varacağını çok iyi bilirler ya. Çok iyi bilirler. Onun için arkadaşlar bakın. Bu oyun seksen seneden beri oynanıyor. seksen seneden beri. İşte bildiğimiz bütün o insanların hepsi. Dedik ya çünkü bunların izni olmadan arkadaşlar hiçbir zaman belli bir mertebeye gelemezsiniz. Asla, asla, asla. Çünkü kolejlere girerler. Okullara girerler. Ta orada seçerler ya. Ta orada seçerler bu çocukları ya. Anlayın ya. Anlayın. Ben ee, kısa bir şekilde anlattım. Sen anladın mı? Cafer. Sen bir şey anladın buradan. Yapay zeka Cafer. Cafer, Cafer. Biraz da sen anlattık ha. Tosun yani. Sen de oradan geliyorsun ha. Kolejler yok mu? Özel olarak seçilmişsin. Özel olarak seçilmişsin. Ya arkadaşlar güzel oluyor. Biraz şey yapıyorum da biraz da boşalıyorum. Çünkü yani tarih dedik ya öyle bir şeydir ki. Bu tarihi Türk, Türk Turan tarihini bildiğiniz zaman arkadaşlar geçmişten başlıyorsunuz. Bugüne ve geleceği çok iyi biliyorsunuz arkadaşlar. Nasıl bir oyunlar oynandığını. Bütün uygarlıkların içinde biliyorsunuz ya. Çünkü aslında dönen dolap hep aynıdır ya. Ama sadece şekil değiştirir. Zamanına bir yerine göre ya. Yerine göre. Bugün dedik bunu anlatırım. Bugün bunu anlatırım. Buydu arkadaşlar. Daha bitmez çürük elmalar ya. Neler neler. Buradan da ayrıca o büyük halk ozanlarımızı. Halk ozanlarımızı ki onlar çok zulmetmişlerdir. Özellikle bunu yaptığında Amerika'dır arkadaşlar yani. Ki ben bunu demiştim. Bir yayında da söylemiştim arkadaşlar. Eski C I A ajanlarından dinlemiştim arkadaşlar. Bundan yirmi sene önce ya. Adamlar da Türkiye'de en çok zorlandığımız halk ozanları olmuş diyor. Halk ozanları. Çünkü halk bunları çok seviyordu diyor. Bu insanlar diyor, bu insanlar insanları eğitiyordu diyor işte. Arkadaşlar.
Kısadan ise bütün ozanlarımızı almış oluyoruz. Hepsinin ee, ruhları şad olsun, tinleri uçmak olsun. Hepinize saygılarımı sunarım. Yayını beğendiniz mi arkadaşlar? Beğendiniz mi? Evet. Ne mutlu Türk'üm diyene saygılarımla.